Merhaba, ben Şafak Özsoy. Bugün su ayak izini konuşmak istiyorum. Su ayak izi nedir? İşletmelerde su ayak izi hakkında neler yapmalıyız? Ve tabii ki soru, neden suyu konuşuyoruz? Su bir sürdürülebilirlik parametresi ama öte yandan giderek kaynaklarımızın tükendiği, bir yanda kirlettiğimiz, bir yanda fazlaca kullandığımız bir çevresel faktör. Su ayak izinden bahsettiğimde işletmeler olarak ne yapmalıyız? Şimdi kavram aslında 2002 yılında ortaya atılmış bir kavram. Bugün iş süreçlerimizde mavi, yeşil ve gri olmak üzere suyu sınıflandırmamız mümkün. Sınıflandırdıktan sonra da suyun hesaplanarak kendi tedarik zincirimiz dahil olmak üzere ürün bazlı, organizasyonel bazlı ve süreç bazlı, yani üretim bazlı su ayak izimizi hesaplamamız mümkün olabilmektedir. Tabii bu hesaplamaları yaptığımızda kullandığımız formülasyonlar, kullandığımız kabuller farklılık arz edecektir. Yani işin özünde baktığımızda acaba suyu nereden tedarik ediyoruz, hangi kaynaklardan tedarik ediyoruz ve yılın hangi dönemlerinde ne kadar çekiyoruz suyu? Bu bizler için önemli bir indikatör. Bugün su tasarrufundan bahsettiğimizde su tasarrufunun bir başka boyutunu su ayak izi olarak söylemekteyiz. Ne yapmalıyız aslında? İş süreçlerimiz içerisinde suyun hangi sınıfta olduğunu öncelikli olarak tespit etmek zorundayız. Şimdi öncelikli olarak işletmelerin suyun mavi, yeşil ve gri olarak hangi sınıflamada olduğunu bilmeleri gerekmektedir. Mavi sudan bahsettiğimde yeraltı su kaynaklarından bahsediyorum. Yeşil su ayak izi dediğimde yağış sularından bahsediyorum. Gri de kirletilmiş su olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi iş süreçlerini döktüğünüzde kağıda aslında tamamının yeraltı suyu kaynaklı olduğunu çoğunlukla görmekteyiz. Dolayısıyla amacımız ne? Yeraltı suyunu gerektiği kadar kullanmak zorundayız. Su ayak izini hesapladığımızda diğer bir unsur da etki analizi. Etkimizin doğal kaynaklara, ekosisteme, insana ve kaynaklara olmak üzere 3 farklı alanda etkisini analiz etmek durumundayız. Yani kısaca anlatmaya çalıştığımız, eğer bir havzadan suyu çekiyorsanız, çektiğiniz havza kış ve yaz olmak üzere aynı debide bulunmamaktadır. Ve eğer yaz aylarında fazla su çekimi söz konusu olduğunda buradaki canlı yaşamına etkinizi hesap etmek durumundasınız ve analiz etmek durumundasınız. Su ayak izini özetlersem, su ayak izi işletmelerde ürün, üretim, süreç ve organizasyon olarak hesaplanması mümkün olabilmektedir. Su ayak izi bir tasarruf göstergesidir. Su ayak izinin işletmelerinizde hesaplanması mümkündür. Buna ek olarak sınıflandırma yapmamız gereklidir. Bu sınıflandırmayı mavi, yeşil ve gri olarak yapmaktayız.
Buradaki temel amaç da suyu hangi kaynaktan aldığınızı bilerek kaynak çeşitliliğine gidebilmektir. Yani şöyle bir örnek vermek mümkün. Eğer havzadan suyu çekiyorsanız sadece bu çektiğiniz su miktarı yaz ve kış aynı miktarda ise bir sorun var demektir. Çünkü yaz ve kış aynı debiden, aynı kaynaktan suyu almanız aslında mümkün olamamaktadır. Bir başka konu, su ayak izini hesapladıktan sonra insana etki, doğal kaynaklara etki ve ekosisteme etkinizi hesaplamak durumundasınız. Su önemli bir gösterge. Susuz hayat olamamaktadır. Su kaynaklarını sürekli kirlettiğimizden ve kendi dönüşüm içerisinde yerine yenisi gelemediğinden dolayı sulu proseslerinizi susuz hale getirecek çözümlemelere doğru bir geçiş karşımızda. Bizler de Tulip Eğitim ve Danışmanlık olarak 2 aylık dönemlerde genel katılıma veya toplu eğitimlerle iş süreçlerinizin hem ayak izini hesaplayarak danışmanlık hizmeti vermekteyiz, hem de atölye çalışmalarıyla farkındalık yaratmaktayız. Sizleri aramızda görmeyi bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.